Merhaba gençler. Şimdi logaritmaya başlıyoruz ama öncesinde doğal olarak üstel fonksiyonu bir anlamamız gerekiyor. Üstel fonksiyon nedir? Buradan logaritmaya geçeceğiz. Üstel fonksiyon dediğimiz fx fonksiyonu a üzeri x şeklinde olan fonksiyonlardır. A üzeri x şeklinde olacak. Burada a sayısı için koşulumuz vardır. A sayısı kesinlikle sıfırdan büyük olmak durumundadır ve a sayısı 1 değildir. A sayısı 1 olursa zaten karşımıza sabit bir ifade gelir ve biz buradan başka yere yürümek zorunda olduğumuz için o değeri almıyoruz. A eşittir 1 değerini almıyoruz. Bu koşullar altında, yani şu ön koşullar altında x'in bir reel sayı olması her şeyi güzelleştiriyor. Yani biz fx fonksiyonunu a üzeri x şeklinde aldığımız zaman diyeceğiz ki bu fx fonksiyonu reel sayılarda tanımlıdır. Reel sayılarda tanımlıdır. Yani içine istediğiniz bütün x değerlerini yazabiliyorsunuz. Tabii ki şu ön koşullarım var. Bu ön koşullarım var. Peki bu arkadaşın görüntüsü ne olur o zaman diye düşüneceksiniz. Bu arkadaşın görüntüsü de pozitif reel sayılar olacaktır. Yani benim x değerlerim reel sayılardır. Eksi de olabilir, artı da olabilir. Sonuçlarım yani y değerlerimse pozitif reel sayılardır. Eğer elimdeki fonksiyon şu şekilde bir fonksiyonsa. Şimdi burada da iki farklı durum vardır. Bir a'nın sıfırdan büyük ama birden küçük olan durumları vardır. Bir de a'nın birden büyük olan durumları vardır. Buna göre karşıma iki farklı grafik çıkar. Hemen o grafiklere bir göz atalım. İşte o grafikler bu grafikler. Buradaki fonksiyonda a üzeri x fonksiyonu, bu fonksiyonum da a üzeri x fonksiyonu, sağdaki fonksiyonum da a üzeri x fonksiyonu. Bu da a üzeri x fonksiyonu. Ama buradaki a'lar farklı a'lar. Şimdi burada bakıyorum değerlerim nasıl değerler? X'ler artarken y'ler de artıyor. Yani bu artan bir fonksiyon. Bu arkadaş artan bir fonksiyondur. Aynı zamanda birebir bir fonksiyondur. Yani aynı zamanda benim verdiğim sonuçlara göre örten bir fonksiyon olacaktır ve eğrisel bir fonksiyondur. Bir ton şey söyleyebiliyorum fonksiyon hakkında. Sağdaki fonksiyon hakkında da söylediğim ilk şey bu azalan bir fonksiyondur. Çünkü y değerleri aşağı doğru gidiyor, küçülerek gidiyor. Fonksiyon yine birebir bir fonksiyondur.
Verdiğim sonuçlara göre örten bir fonksiyon diyebilirim ben bu arkadaşa. Aynı zamanda da eğrisel olduğunu görüyorum. Peki soldaki de eğrisel, bu da eğrisel ama biri artan biri azalan. Neden öyle? İşte burada A değeri, solda yeşil grafikten bahsediyorum. A değeri birden büyüktür. Yani A birden büyükse fx fonksiyonu a üzeri x iken resmi böyle olacaktır. Çünkü kuvvetleri düşünün. A sayısını örneğin 2 olarak düşünün. 2'nin kuvvetleri 2 üzeri 1, 2 üzeri 2 diye giderken bunlar artmıyor mu? Artıyor. İşte ondan dolayı A birden büyükken benim resmimde böyle yukarı doğru giden bir resim. Sağdaki ifadede ise A sayısı birden daha küçük ama sıfırdan büyük. Burada da A sayısını en basit ne olur? 1 bölü 2. 1 bölü 2 olarak düşünün. 1 bölü 2'nin kuvvetlerine bakarsanız 1 bölü 2. Karesini aldım 1 bölü 4 geldi. Kübünü aldım 1 bölü 8 geldi. Ne yapmış oluyor buradaki değerler? Aşağı doğru gidiyorlar. Yani azalarak gidiyorlar. Buradaki değerler artarak giderken buradaki değerler azalarak gidiyorlar. İşte o yüzden aklımızda tutacağımız şey şöyle bir şeydir. A eğer 0-1 aralığındaysa, yani pozitif bir basit kesirse o zaman benim grafiğim azalan bir grafiktir. A eğer birden büyük bir reel sayıysa grafiğim artan bir grafik şeklinde gelecektir. Hocam peki A neden sıfırdan küçük olamıyor? Şundan dolayı A sıfırdan küçük olamaz. Örneğin fonksiyonum eksi 1'in kuvvetleri şeklinde olmaya çalışsın. Olamaz ya, olmaya çalışsın. Böyle bir fonksiyon aldığınız zaman siz x'e 1 bölü 2 değeri, 1 bölü 4 değeri, 1 bölü 8 değeri gibi değerler verdiğinizde problem çıkar. Bu değerleri verdiğinizde problem çıktığından dolayı bu ifadenin sonsuz tane tanımsızlık noktası var. Reel sayılarda çalışıyoruz biz. Bu ifadenin sonsuz tane tanımsızlık noktası var. Sonsuz tane tanımsızlık noktası olduğundan dolayı ben bu ifadeyi tanımlayamam. O yüzden diyoruz ki a sayımız kesinlikle sıfırdan büyük olacak. Bir değerini aldığımızda sabit bir ifade var. Onun için de a sayısını 1 olarak da almayacağız. Şimdi bu grafikleri kafamıza yapıştıracağız. Buna göre başlıyoruz. Bu arkadaşın ne tür özellikleri vardır? Onu incelemeye çalışalım.
Şimdi biz üslü sayılarda şunu biliyoruz. A üzeri x ifadesiyle a üzeri y ifadesini çarptığımız zaman bu a üzeri x artı y şeklinde oluyor. Bunu biliyoruz. O zaman bizim fx fonksiyonumuz eşittir a üzeri x şeklinde olsun. Bir de fk fonksiyonumuz da eşittir a üzeri k şeklinde olsun. O zaman f x artı k ifadesi neye eşit olur diye sorduğum zaman ne olacak? X gördüğüm yere bunu yazacağım. X gördüğüm yere onu yazarsam ne çıkmış olur? A üzeri x artı k çıkmış olur. Peki bu ifade kime eşit? Bunu şuradan geriye doğru gidin. Buradan geriye doğru giderseniz a üzeri x çarpı a üzeri k şeklinde yazamaz mısınız? Yazarsınız. Peki buradaki ifadem benim fx'ime eşit değil miydi? Aynen öyleydi. Öyle tanımlamıştım. Bu ifadede fk ifadesine eşit değil miydi? O da öyle. Onu da öyle tanımlamıştım. Peki buradan nasıl bir sonuç elde ettik? Fx artı k ifadesinin fx artı k ifadesinin fx çarpı fk ifadesine eşit olduğunu görmüş olduk. İşte üstel fonksiyonun özelliklerinden biri budur. Yani böyle bir ifade görüldüğü zaman ben ne anlarım? Üstel fonksiyonu anlarım. Bana verdiklerinde, böyle bir eşitlik verdiklerinde a derim, bu üstel fonksiyon özelliğini sağlıyor. Üstel fonksiyon özelliğini sağlıyorsa ondan sonra yapıştırır giderim. Devamını yapar giderim. Bu özelliği de aklımızda tutalım. Bu aslında üslü sayılardan gelen bir ifade. Şimdi neler söyleyebilirler, neler sorabilirler? Biz buradan logaritmaya geçeceğiz de neler sorabilirler? Şöyle soralım. Diyelim ki bizim fx fonksiyonumuz eşittir 2 üzeri x artı 5 olsun. Bu arkadaşın görüntü kümesi nedir diye sorulsun. Bu arkadaşın görüntü kümesi nedir şeklinde sorulsun. Şimdi geldik en baştaki tanıma. Demiştik ki fx fonksiyonu eşittir a üzeri x şeklinde olduğunda bu reel sayıları reel sayıların pozitif kısımlarına götürür. Görüntü kümem zaten burası. O zaman buradaki ifade pozitif reel sayılar dediğim ifade sıfır sonsuz aralığı değil midir? Tam olarak öyledir.
Ben onun üzerine ne yapmışım? Burada a değerini 2 olarak düşünün. Onun üzerine ne yapmışım? 5 birim eklemişim. Bu ne demek olur? Görüntü kümesindeki elemanların 5 birim artması anlamına gelir. Yani bunu da 5 birim arttır, diğer tarafı da 5 birim arttır anlamına gelir. Onları 5 birim arttırırsam ne olmuş olacak? Bu arkadaşın görüntü kümesi 0'ı 5 birim arttırdım 5. Sonsuzu 5 arttırırsan yine sonsuz. Bilmediğin şey bilmediğin şey olmaya devam ediyor. O yüzden bu arkadaşın görüntü kümesi 5'ten sonsuza kadar der. Diğer soruya geçersin. Biz de diğer soruya geçelim. Şimdi şöyle diyelim. Fx fonksiyonumuz ne olsun? 2 üzeri x eksi 6 şeklinde olsun. Yine bu arkadaşın görüntü kümesi nedir diye soralım. Yine diyorum ki fx fonksiyonu eğer 2 üzeri x şeklinde olsaydı, 2 üzeri x şeklinde olsaydı bu arkadaşın tanım kümesi reel sayılar, görüntü kümesi 0 sonsuz aralığı yani pozitif reel sayılar olacaktı. Ben ne yaptım ondan? 6 birim çıkardım. O zaman bu değerden de bu değerden de 6 birim çıkarmanız gerekiyor. Bundan dolayı diyorsunuz ki şu arkadaşın görüntü kümesi eksi 6'dan başlar. 6 birim çıkardım. Diğerinden 6 birim çıkartırsam değişen bir şey yok. Yine sonsuz olmaya devam ediyor. Yani görüntü kümem bu olmuş olur. Şimdi iki soruyla orayı anladık gibi düşünüyorum. Geldik şöyle bir şey sorarsa ne olacak? Fx fonksiyonu eşittir eksi eksi 2 üzeri x eksi 6 olsun. Bu arkadaşın görüntü kümesi acaba nedir diye sorsun bize. Şimdi öncelikle şu eksi 2 üzeri x'i dikkat edin. Bu eksi 2 üzeri x'in çarpılmış hali. Yani eksi 2'nin x'inci kuvveti değil. Eksi ile 2 üzeri x'i çarpmışım. O yüzden öncelikle ben gx gibi bir fonksiyon düşünürüm. Bu gx fonksiyonu eşittir 2 üzeri x olsun derim. Bu arkadaşım reel sayıları pozitif reel sayılara götürür. Yani 0 sonsuz aralığına götürür. Eğer ben buradaki ifadeyi eksiyle çarparsam o hx fonksiyonu olsun. Hx fonksiyonu eksi 2 üzeri x şeklinde olursa bu aslında bütün değerlerin de eksiyle çarpılması anlamına gelir. O yüzden bu ifade reel sayıları artık sıfır sonsuz değil, eksi sonsuzla sıfır aralığına götürmüş olur. Bakın sonuçları eksiyle çarptık. Çünkü bu ifadenin değerleri pozitifti. Eksiyle çarparsam tüm değerler eksiye gelmiş oldu. O yüzden ifade buna dönmüş oldu.
Sonra ne yapmış oldum? Ben ondan 6 birim çıkardım. Ben ondan 6 birim çıkartırsam artık fx fonksiyonunu yazıyorum. Bu ifade eksi 2 üzeri x'ten 6 birim çıkar. Ne olmuş olacak? Yine burası reel. Orada bir problem yok. Ama şurada değerlerden 6'şar çıkarmam lazım. Değerlerden 6'şar çıkartınca eksi sonsuzun eksi sonsuzluğu bozulmaz ama sıfırın sıfırlığı bozulur. Hop, orası eksi 6'ya gelmiş olur. İşte böylece bu arkadaşın görüntü kümesini elde etmiş oluruz. Şimdi bir tane daha gelsin. Şöyle bir şey olsun. Fx fonksiyonu eşittir eksi 2 üzeri x artı 4 artı 12 şeklinde yazılmış olsun. Yine görüntü kümesi istensin. Yani biz sonuçlarıyla ilgileniyoruz şu anda. Bu nasıl sonuçlar alır? Bununla ilgileniyoruz. Bunun öncül fonksiyonu 2 üzeri x. Yani bir gx fonksiyonumuz olsun yine. Gx fonksiyonu 2 üzeri x şeklinde olsun. O zaman nedir bu? Reel sayıları pozitif reel sayılara, yani 0 sonsuz aralığına götürür. Ben bu arkadaşı 2 üzeri 4 ile çarpmışım. Bakın 2 üzeri 4 ile çarparsam yeni fonksiyonum hx. Bu eşittir 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 4. Yani 2 üzeri x artı 4. O zaman ne yapmış oluyorum ben burada? Bütün değerleri 2 üzeri 4 ile çarpıyorum. Yani 16 ile çarpıyorum. Peki çarptım ama burayı çarpmıyorum. Çünkü x'leri değil sonuçları çarpıyorum aslında. Sonuç 0'ı 16 ile çarp. Çarptım, bir şey değişmedi. 0. Sonsuzu 16 ile çarp. 16 tane sonsuz. O zaman orada da bir şey değişmedi. Sonsuz olmaya devam et. Peki bundan sonra bir kx fonksiyonu olsun. Kx fonksiyonu bunun eksilisi. Yani eksi hx fonksiyonu. Bu eksi hx fonksiyonu olduğuna göre yine girdilerimde değişen bir şey yok. Ama sonuçlarım artık eksiyle çarpılmak durumunda. Sonuçlarımı eksiyle çarparsam ne olmuş oldu? Eksi sonsuz buraya gelmiş oldu. Buradan da 0 gelmiş oldu. Bunları niye yer değiştiriyorum? Aralıkta eşitsizlik yön değiştirdiğinden dolayı bu arkadaş buraya gelmiş oldu. Yoksa diğer türlü yazarsanız zaten saçmalık geldiğini görmüş olursunuz. Şimdi son adım fx fonksiyonu kx'in üzerine 12 eklenmiş. Yani bu ifade aslında kx artı 12 şeklinde bir ifade. Buradaki x tabi içeride. Şimdi ne oldu?
Reel sayılarda değişen bir şey olmadı. Oraya dokunmuyorsunuz bunlarda. Peki ne yaptım ben? Sonuçları 12 arttırdım. Peki yine peki diyorum. Eksi sonsuza 12 arttırırsam hiçbir şey değişmez. Sonsuzluğundan kaybetmez. Ama 0'a 12 eklersem burası 12 olmuş olur. İşte nasıl hareket ediyor? Üstel fonksiyon nasıl hareket ediyor? Bunu görmüş oldunuz. Üstel fonksiyon böyle hareket ediyor. Burada bir tane de sert soru gelsin. Bakalım orada ne yapacağız? Sorumuz şöyle bir soru. Fx fonksiyonu eşittir 2 üzeri x kare eksi 6x artı 12 olsun. Hatta 13 olsun. Artı 8 diyelim buraya. Fonksiyonunun görüntü kümesi nedir diye sorulsun bize. Görüntü kümesi nedir acaba? Şimdi üst x olduğunda çat diye zaten söylüyorduk. Burada üst x olmaktan çıkmış. X kare eksi falan filan biraz kompleks bir üst verilmiş. O zaman burayı ben tanıdığım ifadeye döndürmeye çalışırım. Yani şöyle yazarım. 2 üzeri şu ifade, bu ifade x eksi 3'ün karesi şeklinde yazılabilir. Ortası eksi 6 olduğuna göre böyle yazılabilir. X kare tuttu. Eksi 6x tuttu. Burada 9 var. 13'e gitmesi için yanına artı 4'ü koymam lazım. Artı 8 de yan tarafta dursun. Şimdi şu ifadenin alabileceği bir en küçük değer vardır. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer vardır. O en küçük değerde 2 üzeri x eksi 3'ün karesi artı 4 ifadesinden bahsediyorum. Bu ifadenin en küçük olabilmesi için üstün en küçük olması lazım. Burası minimum olmalı. Buranın minimum değeri de şuradaki arkadaşın en küçük olmasına bağlı. O zaman ben burayı minimum yapmalıyım. Bunun minimum olması da üstü kare olduğu için x'in 3 olmasına bağlı. Yani x eşittir 3 için bir minimum değer yakalarım ben orada. O zaman x yerine 3 koyduğunuzda 2 üzeri 0 artı 4 yani 16 gelmiş olur. İşte şu ifadenin şuranın minimum değeri 16 oldu. Ama bunun yanında bir de 8 var hocam. Onu da ekleyeceğim. Onu da eklersem bu ifadenin minimum değeri 16 artı 8'den 24 olmuş oldu. Demek ki benim fonksiyonum en az 24 olur. En çok kaç olur? O konuda fikrim yok. O zaman sonsuz diyeceğim. Yani bu fx fonksiyonu için görüntü kümesini istiyorsam reel sayıları 24'ten başlatarak sonsuza kadar götürdü şeklinde söylerim.
İşte böyle garip garip üsler geldiği zaman o ifadenin alabileceği minimum değeri nasıl bulurum? Türev mürev almayacağız tabii ki burada. Yukarıdaki ifade parabolik bir ifade. O zaman ben bunun minimum değerini oradan bulurum diyeceğiz. Eğer yukarıdaki ifade kübik bir ifade olsaydı yine yukarıdaki ifadenin en küçük değerine karşılık bir şeyler bulmaya çalışırdım. Yani parabol dışında bir şeyler koyarsa oranın en küçük değeri var mı yok mu? Bunu araştırırsınız. Şimdi evet, üstel fonksiyonda hikayemiz bu. Peki buradan ne oldu da problem yaşadık? Problem yaşadık. Şimdi oraya doğru geçmeye çalışalım. Şöyle düşünün. Bir fx fonksiyonum var. Bu fx fonksiyonu 2 üzeri x eksi 4 eksi 5. Ve denildi ki f üzeri eksi 1 27 değeri kaçtır? Sizden bu istendi. Eşittir nedir? Şimdi bu ne demek? Bu ne demek? Bu y eşittir 27 iken y eşittir 27 iken x eşittir kaçtır demek. Ters fonksiyonun mantığı bu. Yani şu y değerini verecek, ben buna karşılık gelen x'i isteyeceğim. Bunun sonucu zaten y değil mi? Yani bu aslında y eşittir fx fonksiyonu değil mi? Aynen öyle. O zaman diyelim ki 27 eşittir 27 eşittir 2 üzeri x eksi 4 eksi 5 olmalı. At 5'i karşıya, oradan 32 eşittir 2 üzeri x eksi 4 olmalı. Peki 32 dediğin ne? 2 üzeri 5. Al sana 2 üzeri 5 geldi. Bu ifadede tabanlar aynı değil mi? Aynı. Tabanlar aynı olduğuna göre üstlerin de aynı olması lazım. X eksi 4 eşittir 5 olması gerekir. O zaman da x eşittir 9 sonucunu elde etmiş olursun. Veya bir tane daha gelsin. Fx fonksiyonu eşittir 3 üzeri 4 eksi x eksi 12 olsun. Ve bizden de f üzeri eksi 1 69 değeri istensin. Bu acaba kaçtır diye sorulsun. Yine diyeceksiniz ki bu aslında y değeridir. Yani y eşittir 69'muş. Benden buna karşılık gelen x değeri isteniyor diye düşüneceksiniz. O yüzden 69 eşittir 3 üzeri 4 eksi x eksi 12'yi çözmeye kalkarsın. At karşıya 81 olsun, eşittir 3 üzeri 4 eksi x gelsin. 81 3'ün 4. kuvveti değil mi? Öyle. O zaman üstleri eşitle, tabanlar zaten aynı. 4 eksi x eşittir 4 olacak ve buradan da x eşittir 0'ı yakalamış olacaksın. İşte bu tür ifadeler geldiği zaman bunu yapmaya çalışacaksın. Ama Fx eşittir 2 üzeri x olsun. F üzeri eksi 1 5 kaçtır diye sorulsun. Bu sorulsun bize. Ne dedik? Bu ifade y değeri. Yani 5 eşittir y olacak ve buna karşılık x kaçtır'ı soracağız. 2 üzeri x'in ben o zaman 5 olmasını istiyorum. İşte burada durduk. Neden burada durduk? Ben 2'nin hangi kuvvetinin 5 olduğunu çözemiyorum. Buradan yeni bir şeye geçiş yapılmış oluyor. Bu ifadeyi çözebilmek için yeni bir fonksiyon tanımlanıyor. O fonksiyona da logaritma adı veriliyor. İşte bir sonraki derste de o logaritma denilen arkadaşı görmüş olacağız ve onun kuralları üzerinden teoriyi inşa etmeye çalışacağız. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.